Her seferinde insanların duygularını anlamaya çalışıyorsanız veya birinin size kızgın olup olmadığı hakkında merak edip endişeleniyorsanız güvensiz bağlanma stillerinden birine sahip olabilirsiniz. Çocukken ebeveynlerimiz bize kendimizi diken üstünde hissettirdiyse mesela veya bize kızdıklarında cezalandırmak için küsüp iletişimi kestiler ya da kendilerini geri çektilerse ya da anlamlandıramadığımız öfke patlamalarına şahit olduysak bir baş etme yöntemi olarak başkalarının duygularını durmaksızın algılamayı öğreniriz. Çocuk olarak bunu yıllarca yapmak zorunda kaldığımız için de bu kalıp yetişkin olduğumuz dönemde de devam eder. Sohbetleri aşırı analiz edebilir. Sürekli birinin bize kızgın veya kırgın olup olmadığını anlamaya çalışır. Yanlış bir şey yaptığımız korkusunu hissedebiliriz. Örneğin arkadaşlarınızla birliktesiniz ve sohbet ederken arkadaşlarınızdan biri sizinle göz teması kurmuyor veya göz temasında ama donuk bir ifadeyle bakıyor. Eğer bu kalıp sizde gelişmişse o an tek derdiniz size soğuk veya mesafeli olduğunu düşündüğünüz arkadaşınızın niye böyle yaptığı, bir şey mi dedim, yanlış bir şey mi yaptım vesaire. Örnekleri çoğaltabiliriz. İş yerinde, okulda, hatta bir daha görmeyeceğiniz insanlara bile takıntılı bir şekilde düşünmeye devam edebilirsiniz. Aslında sorun şu ki yetişkinler olarak rolümüz insanların davranışlarının arkasında yatan nedeni bulmak değil. Bu basitçe işlevsiz bir ailede geliştirdiğimiz bir başa çıkma mekanizması. Yetişkinler olarak sorunlarımız hakkında açıkça iletişim kurmakla yükümlüyüz ve diğer yetişkinlerin de duygularından sorumlu değiliz. O yüzden de eğer biri bana kızdıysa veya kırıldıysa bu konuyu doğrudan benimle konuşmalı diye düşünmeliyiz. Yani niyet okumak bizim sorumluluğumuzda değil. Veya eğer ben birine kızdıysam veya kırıldıysam bu konuyu doğrudan o kişiyle konuşmalıyım. Birinin duygusal durumu hakkında çocukken yapmak zorunda olduğum gibi varsayımda bulunmaktansa bir yetişkin olarak artık soru sormalıyım. Şayet muhataplarım sorduğumda hiçbir şey yok diyorsa da bunu gayet gerçekçi bir tavır olarak kabul edip o hesabı, o sayfayı kapatmalıyım. Peşine düşmemeliyim. Acaba doğru mu söyledi yoksa niyetini mi sakladı diye. Kaldı ki birini kızdırmışsam bunda bir sorun yok. Yetişkinler de kızgın ya da üzgün hissedebilirler. Bu benim çocukluğumda olduğu gibi kötü olduğum veya kötü olarak etiketlenebileceğim anlamına gelmez. Biri beni kızdırdığında kendimi ifade edebilirim. Sınırlarımı çünkü bu şekilde belirleyebilirim diye düşünürsek rahat ederiz. Mutlu ve sağlıklı günler dilerim efendim. Hoşça kalın.